Kıymetli dostlar, yine bir karavan kampıyla birlikteyiz. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört, yılın muhtemelen son karavan kampındayız. Ee, Ankara'ya yakın Kurtboğazı e, barajının olduğu yerdeki karavan kamp alanındayız. Şu anda kahvaltı hazırlıklarımız devam ediyor.
Gönül de zalimin kızı. Yar beni.
Kıymetli dostlar, e, karavan kamp alanımızı biraz tanıyalım. Burası e, Kurtboğazı barajının yanındaki e, kamp alanı. Karavanla geliniyor. Karavanlar var. E, geniş bir alan, güzel. E, etrafı tel örgüyle çevrili ve e, güvenlikli. Güvenlikler var. Sonra giriş ücretli olduğu için daha bir temiz, e, kullanılabilir. Gelebilirsiniz, kalabilirsiniz. E, sonra e, giriş ücreti olarak günlük iki yüz lira. Bir de üç yetmiş beş mi üç yirmi beş mi öyle bir e, vergisi var. iki yüz üç nokta yetmiş beş mi öyle bir para e, veriyorsunuz. E, aylık abonelik de yaptırılabiliyor. Çarpı otuz şeklinde hesaplanıyor. E, birçok insan buraya karavanını koymuş. Aylık aboneliğini olmuş. Akşamları veya e, hafta sonları geliyor. İstediği gibi kalıyor ve ücretini ödüyor. Yani devamlı piknik alanı, devamlı sanki bir bahçesi varmış da düzenli, dizayn edilmiş. E, bakıcılar bakıyor, güvenlikçiler koruyor. Su bedava, elektrik bedava. Elektrik bedava olmayabilir. Tuvaleti var, mescidi var. E, kullanışlı, güzel, temiz, hoş. E, gelip kalabilirsiniz. Böyle.
Kıymetli dostlar, Türkiye'mizin güzel yurdumuzun her köşesinde yaptığımız çiğ köfteyi denizde, hamamda, ne bileyim nerede derseniz, ha, şelalelerde, orada burada her yerde yaptığımız geleneksel çiğ köftemizi karavanda yapıyoruz gene bir kere daha. Herkese afiyet olsun. Hep beraber gelin, beraberce yiyelim. Kurtboğazı'nın karavan kampında, yani Madigome L dağlarında çiğ köfte, yani Dubai çiğ köftesi. Nasıl reklam ama?
Arasını şöyle açsana. Bunu bırak he.
Bunu şuraya koyalım. Dubai çiğ köftesi. Bir parça, bir parça daha. Afiyet olsun.
Alanında sert sözler söyleneceği kesin. Hans için zafer, Niki Lauda için ise yüz kızartıcı.
Kıymetli dostlar, yine bir karavan kampımızdan dönüşteyiz. Dönüş yolundayız. Mutluyuz. Bir hafta sonu karavan kampı daha yaptık. Ee, neydi? Kurtboğazı kamp alanında, karavan kamp alanında bir gece kaldık ve dönüyoruz. Mutluyuz, gururluyuz. Çok şükür elhamdülillah. Ve bastomuzda hiç üşümedik. Ee, kahvaltı yaptık, yemek yedik, çiğ köftemizi yaptık. Madigomele dağlarından dönüş yolundayız. Herkese iyi günler.